Gecem tutarsa güneşi çevir bana, sevgilim bağışla, biraz zor
Hmm. Yazıyor olsa da affet beni akşamüstü uzarken, sonra affet,
affet gölgem öğleden ne zaman istersen affet, beni gece vakti ay doğmuş süzülür sabaha kalmadan
affet beni süzülürken, kalmadan affet, tam ayrıldık derken.
Çünkü sen çölüme yağmur
Radio Gaglar, duet with the legends.
Sen
On Radio Gaglar thirty-one point six nine.
Sen canıma yoldaş oldun, sen kışıma yorgan oldun. Eğer seni kırdıysam darıl
Kral. Dıysam darıl bana, ama popona tokat vurursam kızma bana.
ama bir bak Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana, sevgilim bağışla, biraz zor olsa da affet beni,
Beni akşamüstü gölgem uzarken,
gölgem sabaha kalmadan affet, tam ayrıldık,
ayrıldık derken. La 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 la. Down, down, down. Tek suçum saz çalmaktı be kader.
Çünkü sen çölüme yağmur oldun, sen geceme gündüz oldun, sen canıma yoldaş oldun, sen kışıma yorgan oldun. Çünkü sen çölüme yağmur oldun, sen geceme gündüz oldun, sen canıma yoldaş oldun, sen kışıma yorgan oldun.
Radio Çağlar yayını mı yapsak? <clears throat> Öncelikle e, merhaba. Ben Alper. Ben Alper Çağlar değilim. Alper Çağlar'ı yapay zeka olarak ürettim, türettim ve ben onun aslında yapay zeka kopyasıyım. Alper Çağlar şu anda burada yok. Alper Çağlar şu anda arabada, şehirler arası yolda, e, Alanya'ya doğru arabada basıyor. Saygılar. Blues aç. Ya blues da istemiyorum. Bir tane şarkı vardı sabah üzerine ben söylüyordum ama onu Recently Played'den mi bulacağım? Bir dakika dur. Bir saniye. Evet, siz nasılsınız bakalım? Neler neler yaptınız? Anlatın bakalım. <clears throat> Dur bir Recently Played'e bakayım. Where's the shit? Allah Allah. Recently Played yok. Recently Played listesi nerede oğlum? Oğlum Recently Played diye bir tab yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Serdar Ortaç mı? Jump Back In. No, no, no. No, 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 no. Abi çok eğlenceli bir şarkı dinlemiştim, gitti. Neyse. Biz Türkçe pop günü yapalım birazcık. Birazcık Türkçe pop takılalım. Ne takılalım? Bir Serdar Baba'yla, bir Serdar Baba'yla, bir Serdar Baba'yla ortamı renklendirelim on Radio Gaglar thirty-one point six nine, the best of the best of the best.
Yeah, yeah. Musical maestro. Glorify.
Salla! Ses az mı? Oğlum trollemeyin. Yeni laptopta altı ay önce bıraktığım laptopta ayar yaptım. İyi olmamız lazım şu anda her şeyin. Radio Gaglar.
Ne sana taparım, ne seni
Yeterim. Ha, hatırladım, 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 hatırladım. Dur. Kompresörü birazcık modifiye edeceğim. Sesimi tam duyun diye. Ben ananı da severim. Elini de öperim. Galata'da balığa da çıkarır. Çözeriz, çözeriz. Gelişir. Gelişecek. Bekle, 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 bekle. Threshold'u bir tık arttırmamız lazım. Okey, şimdi olacak. Baştan başlıyorum.
ararım.
Dur.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım.
Ben ananı da severim, elini de öperim.
Sen ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım.
Ona jelibon alırım, ağzına koyarım, diline konarım.
Ben o nazı çekemem, günaha giremem, kötü söz edemem. Aşk, aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem. Acılarım heveste, güneş açar aheste, bir kapalı kafesteyim. Topu topu bir deste, ara sıra bir besle, iki nota bir besteyim. Seni çöpe atacağım, poşete yazık. Bir sigara yakacağım, ateşe yazık. Aşk gidene acımak mı, bu yükü taşımak mı, yarayı kaşımak?
Maktır ananın elini de öpüp koklamaktır.
Sor, iyisi çıkacak mı?
Oğlum Alper Cavslar ne ya? Utandım kendimden. Utandım ya.
İçime akacak mı ve güneş açacak mı? Aşk gidene acımak mı, bu yükü taşımak mı, yarayı kaşımak mı? Sor, iyisi çıkacak mı, İçime akacak mı ve güneş açacak?
Çok iyiydi değil mi? Alien son bölüm. Alien Earth son bölüm hakikaten çok iyiydi. Listening to the Prince of Turkish Pop, Serdar Ortaç on Radio Gaglar thirty-one point six nine.
Y'all go on like saying she's so hot and never friend them a come and them want to come chat. Them a go on like say them want play me. Them a go on like say them want hear me.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, batarım.
Kral.
Sen ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım. Ben o nazı çekemem, günaha giremem, kötü söz edemem. Aşk, aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi.